Sağ olun, teşekkür ederim. Bulunmaz tiyatro, bir tiyatro var. Süleyman adresi var. Sahibi de
Abi. Tebrik ederim.
Yoldaşım.
Ben sizi bilmiyorum. Tanışalım.
Hemen tanışalım.
<laughs> Sevinirim, çok sevinirim.
Merhaba.
Mehmet ben.
Hemen bir saniye. Hakan Güler. Kusura bakma hemen.
Yeriniz nerede?
Kamera kaçtı.
Kamera tamam. Olur geleyim abi ben size. Kolay gelsin.
Al sen tut, ben şu arkadaşlar biraz.
Hakan Süleyman İyi yaş.
Evet. Çeksin canım, bizim tiyatronun elemanı. Yabancı değil.
Öyle mi? Çok sevinirim abi, ben kurumsal işler mi yapıyorsunuz?
Neler yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsunuz?
Evet, kurumsal.
Tahmin edebiliyorum yani.
Yani gündüz patron, gece evet, gündüz kapitalist, gece sosyalist.
İşçiyim diyorsunuz. <laughs> Ben de çalışıyorum da.
Kuyumculuk yapıyorum ben. Kapalı çarşıda.
Ha.
Aynı zamanda işte Bulunmaz Tiyatro'nun sahibiyim. 24 yıllık bir tiyatro.
Ha, sahibisiniz.
Ha.
Oyunculuk falan geçmişiniz var mı? Yapın.
Tabii var tabii, olmazsa olmaz yoksa.
Zaten şey, yoldaşım deyince siz benim için ben hemen
Yo, Lenin yoldaşımız canım.
tabii <laughs>
Ha. Ama ben onun abisiyim. O 54 yaşında öldü. Ben 56 yaşındayım.
Oo, 56 geldi.
Ben 56, 57'ye bastım.
Hiç göstermiyorsunuz ha ya. Vay be.
Yani ömrün sonuna geldim. Sen ne iş yaparsın?
Ey maşallah. Ben öğrenciyim abi, Su Ürünleri Fakültesi'nde.
Ha, şurada hemen.
Evet hemen. Çalışıyorum tabii. Yani hem okuyorum.
Kahramanmaraş'ta bir yardımcı doçent var ya, bir dakika. Nihat.
Çok
Ha, Nihat. Oyuncu eğer ayrılmadıysa.
ayrılmış olabilir abi. Ben şey, yani tabii eski öğrenciyim. Mezunum, yüksek lisans yapıyorum.
Ha, çok güzel.
Devam ediyorum yani. 5-6 senedir buradayım.
Lisans konusu ne? Yüksek lisans konusu.
Sosyolojisi yapıyorum. Biraz sınıfsal çalışayım diyorum. <laughs> Yani olay sadece biliyorsunuz.
Yani hamsilerin hakkını mı savunuyorsun?
<laughs> Ya işte. <laughs> Yok ya işte orada şey balık sosyolojisi, balıkçılık sosyolojisinde dersler falan da aldık. Onlar verdi.
Sosyoloji ya, ilk defa duyuyorum.
Ya ben de şey Avrupa'da böyle bir ders var dediğimde şey dediler. Balıklar devrim mi yapıyor abi dediler. <laughs> Evet var.
Norveç'te var galiba değil mi?
Olmaz olur mu? Japonya'da da var.
Bir de İskoçya'da var galiba.
Japonya'da da var.
Ha.
Yani zaten Norveç, Danimarka, Kanada, Japonya. Bunlar başı çekiyor yani. Suyun konusunda dünya devri. Açıkçası sadece
Tiyatro ile ilgili ne?
çok aslında.
Ama biraz önceki tiyatro değil.
Şey, aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Yanımda oyunculardan birinin arkadaşı vardı. Biraz kibar olmayı tercih ettim de. Bir sürü eleştirim var.
Tabii tabii, kalp kırmamak, kalp kırmamak.
Ama abi bak ne diyorsunuz? 3 tane farklı program var. Başka bir tiyatro programı varsa bana hepsini takip ediyorum ben yıllardır. Olabildiğince. Bakın bu üniversiteler tiyatrosu. Bu bizim İstanbul Üniversitesi'nin şenliği
Bir dakika. Şurada özür dilerim, gözlerim tam görmüyor da şurada bir yerde Tarık Zafer Tunay olacak, görüyor musun?
var. Şöyle abi. Evet.
Zafer'in Z'si büyük mü?
Küçük. Harikasınız.
Daha yukarılarda bir şeyler vardı. Ben bunun videosunu çekip yayınladım. Baştan sona dökülüyor yani.
Evet. Bilgisizlikten.
Şöyle bir yazar var mı? Şöyle bir tanıdığınız yazar var mı? Anthony Chekhov.
<laughs> Evet. V'si küçük olacak. Yani tek V olacak.
Ne olacak? Bir de Y Anthony.
W değil. Evet. Antony değil. Anton. Y olmayacak.
Aziz Nesin diye bir yazar var mı?
<laughs> Allah kahretsin onu.
Ya Aziz Nesin derken şöyle.
<laughs> Yani <laughs> Allah Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Ya bu,
Ne diyeyim?
içinde 100 tane var, 100 tane.
<laughs> Evet, tahmin edebiliyorum.
<laughs> Yalnız.
Ya o kadar bilgisizler, o kadar duyarsızlar. Bu daha evvel, yani şöyle geçen sene 2010'da 2010'un şenliği gibi gösterdiler. Son 3 yıldır işte 2010'a adım adım yaklaşıyoruz. Önce İstanbul Üniversiteleri, sonra Türkiye Üniversiteleri, sonra Avrupa Üniversiteleri Tiyatro Şenliği adıyla yaptılar. Bunun öncesi İstanbul Üniversitesi Tiyatro Şenliği de şu. Şu anda ondan geriye sadece 4 tane grup kaldı. ÖKM bünyesinde 7 tane kulüp çalışma yürütürdü. Ve ben hepsini takip ediyordum. Ve <laughs> yani gerçekler, daha ne diyebilirim yani. <laughs> Yani biz bakın şu anda sadece şu 4 kulübün oyunculuk yapabildiği, üretimlerini sergileyebildiği bir tek tiyatro salonu var. O da taşınmaz bir mülk olduğu için ne yazık ki kapatamadılar. Şu anda ÖKM bina...
Taşınsa onu da kapatacak.
Aynen öyle. ÖKM bünyesinde hiçbir şey kalmadı, hiçbir faaliyet kalmadı. Tiyatro salonu haricinde. Orası da şu anda Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi adıyla üniversiteye...
Uzaktan kumanda aletiyle mi?
Hayır hayır. Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi adını verdiler oraya. Oradan şöyle yani öğrenci almıyor. Okula gelmeden internetten ders takip ediyor, sınavlara geliyor. Parayla tabii daha yüksek meblağlar da ödüyor dönem başına. Hani kayıt ücreti ve işte dönem harçları falan biliyorsunuz yani eğitim aslında hani bu tarzda yürüyor.
Ve bakın yabancı gruplar kimler? Bakın yani bunlar sadece şu zaten şu 4 tane grubun, kulübün, topluluğun arkadaş toplulukları.
Hı.
Ankara'dan. Ben biliyorum, takip etmiştim. Yıllardır takip ederim. Ankara Siyasal, Galatasaray Üniversitesi, Timis mezunları, Timis, İTÜ Timis. İTÜ sahnesinin tiyatro miyatro İstanbul'da.
Biliyorum. Timis'i tanıyorum ha, tanıyorum.
Evet biliyorsunuz, evet. Yani işte onlar. Yani ve doğudan birkaç tane grubu davet ediyorlar. Cezbedebilirlerse, onlar yol parasını falan temin edebilirse, masrafları karşılayabilirse geliyorlar. Yani asıl tiyatro burada aslında. Başı çekenler bunlar, bu arkadaşlar. Emeklerine sağlık diyorum. Başka bir şey yok. Genç Günler mesela yeni. Son 3 yıldır.
Evet.
Son 3 yıldır. Yani daha evvel işte bu kadar sene yaptık, ara verdik ama artık hadi yine yeni bir enerjiyle İstanbul 2010 enerjisi falan İTKK.
Ama İTKK ve çok niteliksiz, çok niteliksiz.
Kesinlikle ve yani salon 400 kişilik. O genç günler ilk başladığında 10 kişi yoktu salonda, yemin ediyorum size. Ben başladığı günden beri, yıldan beri takip ediyorum. Yani son 4 yıldır Mayıs aylarında ben dolu dolu tiyatro izliyorum. Tek bir ay içerisinde 43 amatör oyun izledim. Fuayelerine katıldım, tartıştım, konuştum.
Allah Allah.
Ben tiyatro öğrencisi değilim.
Ben artık tiyatrocuyum demeyeceğim ha. Sen benden fazla yapıyorsun.
Yani ben severek izliyorum, ilgiyle izliyorum, takip etmek isterim. Bu tarz şeyleri de hani keşke olsa bulmak isterim. Sahne Kapısı diye bir 2 sayfalık gazete çıkardılar. 2010 kapsamında. Yani tiyatro diye bir şey var dediler. Geçmişte de vardı falan dediler. Kimleri andılar? Bir tek Muhsin Ertuğrul'lara kadar döndüler. Yani onların üretimleri zaten Sahne Kapısı denilen yayın. Onun öncesinde ne vardı diye sorduğumuz vakit sanki hiç yokmuş gibi. Öyle bir şey yok. Yani tiyatro her zaman var.
Valla bizim tiyatroyu da beklerim. Çembertaş'ta.
Mutlaka. Sevinirim, çok sevinirim.
Çembertaş sitesi, Fırat Kültür Merkezi, Hem Dershanesi, T-Shop'un hemen arkasında.
İlk fırsatta hatta. Evet, tamam.
Ücretsiz eğitim veriyorum ben.
Tamam, ben yurtta kalıyorum Kadırga'da, sürekli oraya çıkıyorum.
Ha. Ha, gel gel.
Tamam, gelirim mutlaka.
Peki, çok teşekkür ederim.
Mutlaka uğrarım. Ben teşekkür ederim.
Hadi görüşeceğiz, kendine iyi bak. Hadi sağ ol.
Hoşça kalın.
Sağ ol.
İsim neydi hocam?
Hilmi Bulunmaz.
Hilmi. Hilmi Bulunmaz.
Orada yaz zaten.
Oldu abi.
Senin?
Mehmet.
Mehmetçim oldu.
Mehmet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Mehmetçik, Mehmet.